Bulabiliyoruz ve belediye bunu desteklediği için çok mutluyuz ayrıca.
Altın yüzüğüm var benim, parmağıma da dar benim. Altın yüzüğüm var benim, parmağıma da dar benim. Şu gelenler içinde canım, ortada boylu yar benim. Şu gelenler içinde canım, ortada boylu.
Ümit Başkan'a buradan çok teşekkür ediyoruz. Yöresel ürünlerimizi Antalya ile buluşturduğu için ona çok çok teşekkür ederiz.
Çekirgenin uçkunu canım, gelinlerin coşkunu. Çekirgenin uçkunu canım, gelinlerin coşkunu. Coşkun olan gelinler canım, kendisi sallar da peçkini. Coşkun olan gelin.
Etkinliklerinizi hep takip ediyorum. Gerçekten mükemmel. Günden güne gelişiyor. Zaman içerisindeki güzellikleri daha çok artıyorsunuz. Biz de bunun için mutluyuz. Gerek başkanımız olsun, gerekse bütün yöneticiler olsun, bütün elemanlar olsun. Özveriyle çalışmaktalar. Bunu bizzat müşahede ediyoruz, görüyoruz. Ve mutluyuz. Gerçekten mutluyuz. Başarınızın devamını bizim de mutluluğumuzun devamını diliyoruz. Mutluluğumuz sizin başarınızdır. Sizin başarınız bizim mutluluğumuzdur. Teşekkür ederim.
Muratpaşa Belediye'mizin düzenlemiş olduğu bu Yöresel Renkler Festivali'nde biz de Kahramanmaraş'tan geldik. Buraya Kahramanmaraşlı, Antalya Kahramanmaraşlılar Derneği olaraktan burada bulunuyoruz. Burada Kahramanmaraş'tan biz dondurma üretimi bir şehirdir Kahramanmaraş. O yüzden biz de dondurmamızı tanıtmak için buradayız. Muratpaşa Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu fuarda, festivalde. Teşekkür ederiz Sayın Başkan'a Ümit Uysal'a. Böyle bir renkler, yöresel renkler festivali düzenlediği için.
Antalyalıları cağ kebabına bekliyoruz.
Aman gidelim, nasıl edelim? Gel yanıma sen. Böyle zar çekildi ya. Aman gidelim, nasıl edelim?
Her bir komşum başımın tacıdır diyen, her yer Muratpaşa gibi olsun diyerek Muratpaşa'mızdaki birlik ve beraberliğin tüm dünyaya yayılmasını dileyen Muratpaşa Belediye Başkanımız Sayın Ümit Uysal'ı. Bu güzel kare için kuvvetli bir alkış alabilir miyiz? Çok teşekkür ediyoruz İç Anadolu.
İki büyük nimetim var. Biri anam, biri yarim. İkisine de hürmetim var. Biri anam anam, biri yarim. Sermayem derdimdir ey dost. Karardıkça karalansa da. Yar benden umut kesmiş, halim yaman böyle, halim yaman böyle. Göz eder, kız oğlanın yanında cilve eder, naz eder.
Kız oğlanın yanında cilve eder, naz eder.
Adem güzel ben seni.
Evet, kültürlerin birleştiği noktadayız şu anda, değil mi başkanım? Bir Japon.
Şimdi Samsak Döveci de benim biliyorsunuz tabii. Elif Buse Doğan söyledi, meşhur etti ama benim türküm.
Ama Bak bilmiyorum.
Ben derledim.
Başkanım sayenizde bunu da.
Evet, şöyle Ahmet Uluçay rahmetli film çekecekti. O filmde de bu türküyü kullanacaktı. Ben de oynayacaktım, Deli Huri'yi oynayacaktım. Tam da rolüm yani. Rahmetli oldu. Film yarı kaldı.
O zaman sarımsak dövecek.
3 sene sonra Samsak Döveci olabilir bak, çok kolay. Çok kolay ama duyulmayacak zaten, neyse. Çalıyor gibi olacak yani. Evet.
Langıdı lan lan langıdı lan lan samsak döveci. Gümbüdü gümban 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 ebe gümeci. Ebelerin ilacıdır ebe gümeci. Uyuz eşek yoncasıdır ebe gümeci.